Aha bu ne lan? Lüfer mi lan? Vallahi lüfer lan. Hadi oğlum. Ay kuzuya bak ya. Gel bakalım. Ne yapıyorsun lan minnoş? Nereye gidiyor lan bu?
Ertan'ın araba da burada. Hadi. Gidip bitirelim şu itin işini.
Ne oluyor?
Sen burayı kolla, ben aşağıdayım.
Serhat!
Oo. Kaçma kaçma. Gel. Bak silahı bıraktım, konuşacağız gel. Gel kız gel, korkma, konuşacağız.
Oo, iyi çıktın ha. Oh. Oh. Of.
Ateş etme Serhat. Silahın boş.
Nerede lan Ertan?
Bilmiyorum.
Ertan nerede?
Al sana Ertan.
Kız bak. Kadına el kalkmaz diye vurmuyorum. Pasif dövüşüyorum yoksa senin ağzın burnunu dağıtırım lan. Lan illa yaptırdın bana bunu be. Ah.
Nerede lan? Ertan nerede?
Bilmiyorum, yeri belli değil.
Seni gebertirim. Nerede Ertan?
Bilmiyorum. Buraya gelecekti, gelmedi.
İyi o zaman. Artık Ertan'ını cehennemin dibinde beklersin. Sonra Ertan'ı da yollayacağım buraya.
Dadaylı! Dadaylı iyi misin? Vuruldun mu? Dadaylı! Dadaylı! Dadaylı!
Yok, iyiyim. Katarina buradaydı.
Dayak mı yedin lan yoksa?
Yok lan yok. Elektrik verdi.
Kalk hadi kalk. Ya kalk hadi kalk. Ulan ne?
Yemedim, yemedim. Dayak yemedim ama elektrik verdi bana. Şey demiyorum. Bundan sonra kadınlardan elektrik alamıyorum demeyeceğim. İstedim mi nasıl veriyorlar, nasıl veriyorlar.
Gel.